Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Bir Lies of P içeriğine daha hoş geldiniz. Kanalımızı yakından takip edenler bilirler. Belli dönemlerde belli oyunlar rotasyonumuza girer ve bu oyunlarla ilgili sürekli içerik hazırlarız ta ki rotasyondan çıkana kadar. Ve o oyunlarla ilgili önemli gelişmeler, güncellemeler olursa bununla ilgili de genelde bir haber videosu, bilgilendirme videosu çekerim. Nitekim öyle bir şey oldu. Ve Lies of P de halen rotasyonumuzda bu arada. Lies of P'nin yönetmeni Ji-Won Choi, muhtemelen yanlış telaffuz ediyorum. Kore dili bilenler <laughs> varsa düzeltirler. Son gelişmelerle ilgili bir basın açıklamasında bulundu. Dün hatta biz bu canlı yayını, podcast'ı yaptıktan sonra gece üç dörde gibi yapmış açıklamayı. O yüzden hani bu sabah desek daha doğru aslında. Ee, özetle e, teşekkür ediyor. Yani, şeye kaç, yani kamera karşısına çıkmış YouTube videosu çekerek teşekkür etmiş. Yani e, mektup diye geçiyor, oyun yönetmeninden mektup diye geçiyor ama doğrudan görsel video açıklaması yapmış. Çok da güzel. E, İngilizce altyazıyla e, dileyen izleyebilir orijinalini. İzlemek istemeyen varsa ben burada özet geçeceğim ve bazı kısımları açacağım ne demek istediğini. E, teşekkür ediyor. Neden? Çünkü e, bir ay gibi bir sürede bir milyondan fazla ünite satış yapmışlar. İnanılmaz bir sayı gerçekten. İnanılmaz sayı şu açıdan inanılmaz. Daha ilk oyunu olan bir firma ve bir yandan Game Pass'te oyun bedava verilirken demek ki yani Steam, PlayStation gibi yerlerdeki toplam satış bir milyonu geçmiş. Çok büyük başarı bence. Özellikle de bunların ilk oyunu olması. E, NeoWiz firmasını gerçekten kutlamak lazım. E, ve bir yandan da çok kibar insanlar bunlar, uzak doğu kültüründen geldikleri için yani bin bir teşekkür ediyor bir kere videonun başında. Bize bu kadar destek verdiniz, sağ olun. İşte bunun karşılığında da e, size bir takım hediyeler vereceğiz ve e, gelecekle ilgili planlarımızı açıklayacağız diyor bu videoda. E, ve nitekim de işte şey, e, konuştuğu konular şu şekilde özetle: yeni bir yama geliyor Kasım ortasında ve bayağı eklemeler var oyuna. Hediyeler de var hakikaten, her oyuncuya gelecek otomatikman. Ve bir yandan da e, bunu duymuştuk zaten, D L C e, paketiyle ilgili çalıştıklarına oyuna ek paket gelecek. Onunla ilgili de biraz bilgi verip biraz daha gelecekle ilgili planlarından bahsettiler. E, şöyle bir konuştuklarının üzerinden geçersek. E, şimdi öncelikle yamanın tarihi belli değil. Kasım ayında geleceğini söyledi sadece. Bu hani <laughs> üç Kasım'da olabilir, on üçte yirmi üç Kasım'da bilemiyoruz, göreceğiz. E, işleri bitince herhalde yayınlayacaklar. Şimdi yamada neler var? Öncelikle e, silah dengelerinde bazı düzeltmeler yapacaklarmış ufak tefek. Bazılarının herhalde e, kuvveti güçlenecek, bazılarının azalacak şeklinde. Bu tip Souls-like oyunlarda böyle bu, bu tarz denge yamaları oluyor şüphesiz. Bu da onlardan bir tanesi olacak.
Onun dışında e, oyunu hani birden fazla oynamak için tasarlandığını söyledi e, yönetmen ve e, birçok oyuncu da yani ikinci, üçüncü oynayışlarında olduğunu söyledi oyuncuların ama özellikle ilk başlayanlar oyunda çok zorlandığını belirtti. E, onlara biraz rahatlık olsun diye e, bazı eklemeler getirmişler. Yani buna nerf diyebilirsiniz. Örneğin e, Rising Dodge adlı bir yetenek var. Düştüğünüz zaman yere e, otomatikman takla atıp e, kalkamıyorsunuz. Bunu e, bu P, P organı upgrade'lerinden seçip yapabiliyordunuz. Onu o upgrade'lerden çıkarmışlar. Oyuna başlarken bu yeteneği size veriyorlar. Zaten e, oyunla ilgili hani eleştiriler var elbette. Bu da eleştirilerden bir tanesiydi. Yani başta normalde olması gereken yetenekleri bu yetenek ağacına koymuşlar diye kızıyordu insanlar. Bu yetenek de onlardan bir tanesiydi. En azından bunu çıkarıp başlangıca koymuşlar. Bir başka e, yardımcı olacak bir konuda e, Polendina adlı bir e, N P C tüccar karakter var. Onun dükkanında iki adet daha quartz satılacakmış. E, quartz da tabii P organı upgrade'lerini şey yapıyor, e, geliştiriyor. E, iki tane daha fazla olması demek, yani iki tane daha puan ekleyeceğiniz demek, gayet hoş bir şey o da. E, bunlar gerçekten başlangıçta yardımcı olacaktır. Ben ve birçok oyuncu aslına bakarsanız e, o oyunu bitirdi. E, ama yeni başlıyorsanız bu çok işinize yarayacaktır. Büyük ihtimalle de mevcut oyunculara da bu hani e, Quartz'lar dükkana eklenecek ve Dodge yeteneği bende seçiliydi galiba, en son <laughs> hatırlamıyorum. E, muhtemelen o otomatikman eklendiği için oradan bir puan mesela gelecektir diye düşünüyorum. Özetle şey tabii, hani bu mevcut oyuncular belki kızabilir. Ya biz o kadar uğraştık kolaylaştırıyor ama çok net fark getirecek bir şey değil. Ama burada mesela videoda şey örneğine göre böyle bir kürekle tepesine, tepenize <laughs> vuran bir berbat bir şey vardı, e, düşman. Nefret edip ve genelde kaçtığım, yani dövüşmekle uğraşmak istemedim çünkü çok uzun süren bir e, çarpışma oluyor. O mesela vurduğu zaman böyle yakaladığında yerde sizi stun'la kalıyordu. Yani üst üste böyle kürekle vuruyor. İşte o pozisyondan yani bu taklayla kaçabileceksiniz, öyle diyeyim. Sonra bazı hediyeler var. E, Alidoro adlı e, bir e, N P C karakter var. E, karakterin e, etiğiyle, ahlakıyla ilgili fazla konuşmak istemiyorum çünkü spoiler'a girmiş olurum. Her neyse, bu karakterin kostümü ve maskesi e, oyunda verilmiyor. Biliyorsunuz bu tarz N P C karakterlerin genelde yendiğiniz zaman maskesi ve kostümünü alıyorsunuz. E, onun yoktu. Bu arkadaşın kostüm ve maskesini herkese hediye edeceklermiş. Yani oyuna girdiğiniz zaman bu yamadan sonra envanterinizde çıkacak. Herkes yani tilki maskesiyle baştan <laughs> gezebilir. E, bunun dışında e, kafaya takılan aksesuarlar var. Bunlar şapka ve gözlük şeklindeydi. E, ancak ikisini birden kullanamıyordunuz. Yani hem şapka hem gözlük takamıyordunuz. E, gözlük için tepeye ayrı bir tane slot eklemişler. E, arkada görüntülerden de gösteriyorum. E, çok akıllıca. Böylece hem şapka hem gözlüğü takabileceksiniz. Bir tane ekstradan kostüm slotu oldu. Bu arada tabii bunlar tamamen kozmetik. Oyunun oynanışına hiçbir etkisi yok, bilginiz olsun. E, Ve bir de yine böyle, böyle bir sevimli bir e, <laughs> hediye anlamında e, Alchemist şapkası ve gözlüğü de herkese hediye edilecekmiş e, bu gelen eklemeyle beraber. Yani böyle ufak ufak hediyelerden bahsediyor. E, bir yandan arkadaş da yani bunlara siz layık değilsiniz ama falan <laughs> gibi muhabbet yapıyor ama e, hani adamlar müthiş iş çıkarmışlar. E, hakikaten tebrik etmek lazım mütevazilikleriyle ilgili. E, sonra gelecek planlarından bahsediyor. E, soundtrack'i yani müzikleri oyunun e, son derece beğenildi. Daha doğrusu soundtrack'i yok. Bu müzikleri derleyen, e, oyun içinde çalan ve gerek plaklardan çalan müziklerin hepsini derleyen bir tane soundtrack yayınlayacaklarmış. Bunu herhalde e, ya ufak bir paraya satarlar ya da belki bedava paket olarak da verebilirler. Sanki hani takımın şeyi böyle bir dostça yaklaşımı var. Bedava paket olarak eklenebilir bu oyuna. Yani onu açıp örneğin işte şeyinizde e, bilgisayarınızı muhtemelen dinleyebileceksiniz. Hakikaten Lies of P'nin müzikleri son derece güzel, dinlendirici, e, yüzünüzde tebessüm bırakan tarz müzikler. E, güzel bir hareket olmuş. E, bunun dışında Lies of P silahının bir tane bir silahın Wo Long'da e, çıktığını e, çık, çıkmış haberim yoktu. Wo Long'a eklenmiş. Wo Long Final Dynasty'ye. E, burada işte e, arkadaş bütün diyor bizim e, takımın büyük şey fan olduğunu söylüyor. Team Ninja biliyorsunuz hani çok meşhur bir geliştirici. E, onun fanı olduğumuz için böyle bir e, işbirliğine gittik dediler. E, bilmiyorum Wo Long silahı e, şeyde çıkar mı Lies of P'de. Ondan bahsediyor. E, bu arada yani e, boynuz kulağa geçmiş mi diyeyim bilemiyorum. Tamam, Team Ninja yılların tecrübesi işte çok eski bir sürü de zaten ünlü oyunu var ama yani en son oyunlarından hani Soulslike türüne giren hani Nioh bir ve iki vardı. E, Wo Long e, bunların yanına yaklaşacak kalitede değil. Benim e, kesinlikle beğenmediğim bir oyun oldu. Yani bitirdikten sonra Lies of P ile aynı cümlede bile kuram- kurmak istemiyorum. Yani bu arkadaşlar yine kibar. Hani Team Ninja hani büyük adamlardır diye düşünüyorlar. <laughs> Ama kendileri daha iyi oyun yapmışlar. En azından bu sene için. Her neyse bir yandan e, takımlarını da büyütmeyi planlıyorlar. Yani yeni eleman aradıklarını falan söyledi. Ekibe katılacak. E, güzel haberler bunlar. Böyle güzel iş yapan kişiler büyüsün, başarılı olsun istiyoruz. E, D L C paketine gelince ek pakete herhangi bir isim, çıkış tarihi, neyle ilgili gibi hiçbir bilgi vermedi. E, ve çok size bilgi vermek istiyorum ama yani onun altında çalışan işte e, kod yazanlar, geliştiriciler bana kızar dedi. Ancak onlardan habersiz iki tane <laughs> çizim kaçırdım, sizle paylaşıyorum dedi. Tabii yani habersiz falan olması imkan yok ama işte maksat sempatik görünmek. E, gösterdikleri çizimlerde bir tanesinde yine arkaya yansıtıyorum. E, karanlık bir ortam, böyle yağmurlu gibi anladığım kadarıyla. Yanda bir tren görüyoruz. Muhtemelen tren istasyonu. Ortada da dev bir tane bir cihaz var. Bir transformatöre mi benziyor tam bilemem. Özetle böyle bir endüstriyel karanlık bir görüntü. Ee, zaten oyunun temasına uyuyor. Çok sürpriz bir görsel değil. İkinci görsel ama esas üzerinde çok konuşulup spekülasyon yapılacak bir görsel bence. Ee, P'yi gemide görüyoruz bir tane.
Bu korsan gemisidir bilemiyorum. Ee, başka bir şey de olabilir. Yani korsanlarla muhabbet olmayabilir ama e, Pinokyo'nun seyahatinde mesela bir onları e, Geppetto ile birlikte balina falan yutuyordu. Hani o tarz bir macera mı girişirler bilemiyorum. E, o da bir ihtimal. E, tabii oyunun sonunda bazı olaylar oluyor. Bununla ilgili konuşmayacağım bu videoda. E, belki yani ona paralel gelişen ya da belki Lies of P'den önce olan olayları falan gösteriyor olabilir. Bilemiyoruz. Ama yani kesinlikle bir yan hikaye olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu arada yani bu gösterdiklerimiz sadece buzdağının e, görünen kısmı, e, altında çok daha fazla sizi e, güzellikler bekliyor diye bahsetti. Anladığımız kadarıyla böyle çok minik bir D L C paketi olmayacak. Üzerinde çalışıyorlar, özeniyorlar gibi ve yani bu yamayı çıkardıktan sonra bütün e, personelimiz bu D L C paketi üzerinde çalışacağını söyledi e, oyunun yönetmeni. Ve en sonunda da yani e, bu sunum biraz aceleye geldi diyerek özür diliyor. <laughs> Ama açıkçası benim izlediğim en iyi bu tarz e, açıklamalardan bir tanesiydi. Kısa bir şekilde özetledi. Arkasında söylediklerini destekleyecek görsellerle de bundan iyisi can sağlığı. Hani tek eleştireceğimiz konu altyazı okumamız ama ne yapalım, Kore dili bilmiyoruz yani. E, daha ne yapsın adam bilemiyorum. İşte dediğim gibi mütevazi bir kültür. E, gerçekten kutluyorum. Zaten çok büyük başarılı bir iş çıkarmışlar. Yani bu sene e, belki yani bu senenin en başarılı firması Larian diye düşünürseniz arkasından da herhalde bu NeoWiz geliyor. E, her iki firma iki bin yirmi üçü çok güzel geçirdiler. İkisi, ikisini de kutluyorum buradan. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu kısa e, bilgilendirici e, içerik hoşunuza gitmiştir. Gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve e, Kanal Duello'ya da bu video ile tesadüfen ilk defa denk geliyorsanız eski videolarımızı inceleyin. Belki hoşunuza gider. Sizi de abone olarak aramızda görürüz diyerek hoşça kalın.